E, görev yapıyorsunuz ve vatandaşlık görevinizi yapıyorsunuz.
Evet, görüyorsunuz işten geldik.
İşten geldiniz, buradan kan veriyorsunuz.
Yorgun yorgun halimizde kan veriyoruz yani. Ne mutlu bizlere.
E, her vatandaşımızın da kan vermesini ister misiniz buradan A T V kanalıyla?
Tabii sağlığı yerinde olan vatandaşların gelip burada kan verip bir canı kurtarmalarını herkese tavsiye ederim tabii.
Firzen Yeni Cami Başkanı Fuat Aslan da kan verme kampanyasının her yıl düzenli olarak yapıldığını ve çok sayıda katılım yaşandığını ifade etti.
Bu kan bağışını iki yıl önce başlattık. Periyodik e, şekilde her altı ayda bir kan bağışında bulunuyoruz vatandaşlarımıza. Tabii ki amaç burada hem kişinin kendi sağlığı hem de aynı zamanda bir başkasına yardım etme amacımız bu. E, dolayısıyla e, bir cana yardım etmenin büyük yararı olduğu e, tarafımızca tespit edilerek e, bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Biz e, başlangıçta otuz kişiyle falan başladık ama gün geçtikçe, zaman geçtikçe elli altmışlara kadar çıkıyor. İnşallah bugün de öyle bir sayı buluruz yani altmışı.
Öbür sivil toplum örgütleri de böyle bir şey yapıyorlar mı efendim?
Ee,
Gördünüz mü veya duydunuz mu?
bildiğim kadarıyla e, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği olarak biz e, Firz, şeyde, e, Düsseldorf bölgesinde e, altmış altı dernekte pilot bölge olarak üç e, yerde başlatıldı ve bu üç yerden bir tanesi de biz idik.
Cami yöneticileri daha sonra kan verenlere yiyecek ve içecek ikram ettiler.
Emlakta A'dan Z'ye tek isim Sadık Deveci, N R W Ekspres'ini sundu.